Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle Arapçada cümle çeşitlerinden isim cümlesini göreceğiz. Evet, Arapçada cümle ya isim cümlesidir ya da fiil cümlesidir. Evet, Arapçada isimle başlayan cümleye biz isim cümlesi, fiille başlayan cümleye fiil cümlesi deriz. Eğer bir cümle isimle başlıyorsa biz ona isim cümlesi, fiil ile başlıyorsa fiil cümlesi adını veririz. Bugüne kadar biz yani 15 derstir hep isimleri görüyoruz. Dolayısıyla önce biz isim cümlesini ele alacağız. İsim cümlesinin temel ögeleri, evet, isim cümlesinde bir müpteda vardır, bir de haber vardır. Cümleyi okuyayım. El ilmu müfidün. İlim faydalıdır. Müpteda ögesinin cümledeki yeri, müpteda ögesi daima cümle başında bulunur. Müpteda demek zaten cümleye kendisiyle başlanan isim demektir. Er-racülü muhlisun. Adam samimidir, ihlaslıdır. Müpteda ögesine dair bilinmesi gerekenler, yani müptedanın özelliği nedir? Müpteda ögesinin başında harf tarif adını verdiğimiz elif lam takısı bulunur. Yani şu el takısı dediğimiz mutlaka müptedanın başında el takısı bulunur. Ve müpteda daima, ikincisi de merfudur. Ne demek merfu? Yani son harekesi daima dammelidir, ötrelidir. Tekrar ediyoruz. Müpteda ile müpteda daima cümle başında bulunur ve başında el takısı dediğimiz belirlilik takısı, harf tarif takısı mutlaka olmalıdır. Ve sonundaki bu müpteda da merfudur. Merfu ne demek? Sonu dammelidir. El müslimu sadıkun. Müslüman doğru sözlüdür. Gelelim haber ögesinin cümledeki yeri. Haber cümlede sonda bulunan isimdir. Ya da bir başka ifadeyle cümlenin bilgi veren, yargı ifade eden kısmıdır. Türkçedeki yüklem görevindedir. Yani haber veren kısımdır. Bakın, el müdiru, müdür, gaibün yoktur. Mevcut değildir. El müdir müpteda. Müptedaya el takısı koyduk. Evet. Ve müpteda merfudur. Şimdi haberle ilgili bilinmesi gerekenler daima nekiradır. Yani haberin başında genelde %90 el takısı bulunmaz. Haberde el takısı yoktur. Yani harf tarif bulunmaz. Tıpkı müpteda gibi haber de merfudur. Yani merfu ne demek? Yani sonu dammelidir, ötrelidir. Yani hem müpteda hem haber merfudur. Önce müpteda gelir, sonra haber. El mataru garibün. Havaalanı yakındır. Evet, şimdi gelelim müpteda ile haber uyumları. Cümlenin haber ögesi cümle başındaki müpteda ögesine iki bakımından uyar. Yani Önce müpteda yazıyorduk. Müptedayı el takılı yazıyorduk. Haberde el takısı yoktu. Bu haber yani ikinci gelen öge müptedaya hangi yönlerden uyar? Birincisi cinsiyet yönünden uyar. Yani müpteda müzekkerse haberde müzekker olur. İkincisi sayı bakımından. Müpteda müfretse haber de müfret olur. Bu dersimizde sadece bunu göreceğiz. Yani müpteda müfred olacak ve müzekker olacak. Haber de hem müfred hem de müzekker olacak. Şimdi gelelim örneklerimize. Evet, birinci örnek el-babu meftuhun. Tabi bu cümleleri okurken biz durduğumuzda şöyle duracağız. El-babu meftuh. Kapı açıktır. El-babu müpteda. Bakın müptedada el takısı var. Müpteda merfudur. Haber de merfudur. Haberde el takısı yok. Haber müptedaya bakalım hangi yönden uymuş? Bir, cinsiyet bakımından uymuş. El-babü müzekker olduğu için meftuhun müzekker geldi. El-babü müfret olduğu için haber de müfret geldi. Kapı açık veya kapı açıktır. Türkçe'de biz bunu iki türlü de ifade ediyoruz. Et-talibu zekiyyün. Et-talibu zeki. Öğrenci zekidir. Et-talibu müpteda. Zekiyyün haber. Müptedada el takısı var. Haberde yok. Müpteda da merfudur. Haber de merfudur. Yani merfu ne demek? Sonu dammeli demek. Müpteda müzekker olduğu için haber de müzekker gelmiş. Müpteda müfred olduğu için haber de müfred gelmiş. El müderrisu nacih. Tabi el müderrisu nacihun yazacağız ama okurken el müderrisu nacih. Öğrenci, öğretmen başarılıdır. El müderrisu müpteda, nacih haber. Müptedada el takısı var. Haberde yok. Haber nekre olur. Hem müpteda hem de haber merfudur. Yani sonları bakın dammelidir. Müpteda müzekker olduğu için haber de müzekker gelmiştir. Yani nacihatün olmamıştır. Müpteda müfret olduğu için yani tekil olduğu için haberde nacihani, nacihune diye teki, ikil veya çoğul olmamıştır. El faslu dayyık. Sınıf dardır. El faslu müpteda, dayyık haber. Müptedada el takısı var. Haberde el takısı yok. Müpteda ve haber merfudur. El faslu müpteda müzekker olduğu için haber de müzekker geldi. Müpteda müfret olduğu için haber de müfret geldi. Sınıf dar veya sınıf dardır. Er-raculu salih. Araplar gibi okuyoruz. Durduğumuz zaman harekeli okumamamız lazım. Yani er-raculu salihun diye okunmaz. Er-raculu salih ve er-raculu salih derken sonuna böyle sükun koyamayız. Çünkü isimlerde sükun yoktur. Bu sükun fiillerin, ileride göreceğiz, fiillerin alametidir. Hiçbir ismin sonunda şu sükun adını verdiğimiz yuvarlak hareke yoktur. Öyle okuruz ama mutlaka ya ündür o ya endir ya indir. Er-raculu salih. Adam iyidir. Er-raculu müpteda. Müpteda başta gelir. El takılı olur.
Haber el takısızdır. Müpteda ve haber merfudur. Adam müzekker olduğu için haber de müzekker gelmiştir. Adam müfret tekil olduğu için haber de müfret gelmiştir. El cevu barid. Hava soğuk. El cevu müpteda, barid haber. Müptedada el takısı var, haberde yok. Müpteda ve haber merfudur. Ne demek merfu? Sonları dammelidir bakın. Müpteda müzekker olduğu için haber de müzekker gelmiş. Müpteda müfret, haber de müfret. El kitaru seri'. Tren hızlıdır. Tren hızlı. El kitaru müpteda, seri haber. Müptedada el takısı var. Haberde el takısı yok. Müpteda da merfudur, haber de merfudur. İsim cümlesinin ögeleri, isim cümlesi müpteda ve haberden oluşur. İsim cümlesi nedir? İsimle başlayan cümleye isim cümlesi denir. Bir yargı ifade eder bu cümle. Tren hızlıdır. Müptedada el takısı olur, haberde olmaz. Hem müpteda hem haber merfudur. Merfuluk alametleri de bakın dammedir. Yani merfu demek damme demek. El mühendisu mahir. Mühendis beceriklidir. El mühendis müpteda, mahir haber. Müptedada el takısı var, haberde yok. Müpteda da haber de merfudur. Müpteda müzekker, haber de müzekker. Müpteda müfret, haber de müfret. Müzekker eril demek, müfret tekil demek. El ihtibaru sehl. Sınav kolaydır. El ihtibar müpteda, sehl haber. Müptedada el takısı var, haberde yok. Müpteda ve haber merfudur. Müpteda müzekker olduğu için haber müzekker gelmiştir. Haber müptedaya uyuyor. Müpteda habere değil. Çünkü önce müptedaya söylediğimiz için haber sonra söyleniyor. Dolayısıyla şekillenecek olan haberdir. Müpteda müfretse haber de müfret gelmiştir. El hizâ'u mürih. Ayakkabı rahat. El hizâ'u müpteda, mürih haber. Müptedada el takısı var. Müpteda evet harfi tariflidir. Haberde yoktur. Müpteda ve haber merfudur. Ayakkabı müzekker olduğu için haber de müzekker geldi. Ayakkabı müfret tekil olduğu için haber de tekil geldi. El manzaru ra'i. Manzara harika. El manzaru müpteda, rai haber. Müptedada el takısı var, haberde yok. Müpteda da merfu, haber de merfu. Bakın müptedada tenvin yok. Niçin? Daha önce gördük bunu. Bir ismin başında el takısı varsa sonu tenvinli olmaz. Ama el takısı yoksa sonu tenvinli okunur. Bu bir kuraldır. Yani ra'i'u böyle u yazamazsınız. Bunu da böyle olmaz. Bunu da ün yazamayız. Çünkü başında el takısı var. El ceddü müsin. Dede yaşlıdır. Dede yaşlı. El ceddü müpteda.
Müsin dede haber. Müptedada el takısı var, haberde yok. Müpteda da merfu, haber de merfu. Müpteda müzekker olduğu için haber müzekker oldu. Müpteda müfred olduğu için haber de müfred oldu. Bu dede değil de nine olsaydı bir sonraki derste göreceğiz. Bakın bu haber müennes olacak. El bahru hadi. Deniz sakin. El bahru müpteda, hadi haber. Müptedada el takısı var, haberde yok. Hem müpteda hem haber merfudur. Merfuluk alameti bakın dammedir. Müpteda müzekker olduğu için haber müzekker oldu. Müpteda müfred olduğu için haber de müfred geldi. En nehru amik. Nehir derindir, derin. En nehru müptedadır, amik haberdir. Müptedada el takısı var, haberde yok. Hem müpteda hem haber bakın merfudur, yani dammeli gelmiştir. Bu merfuluk bir terimdir. Bunu ezberlememiz lazım. Müpteda müzekker olduğu için haber müzekker geldi. Müpteda müfred olduğu için haber de müfred geldi. El halu fellah. Dayı çiftçidir. El halu müpteda, fellah haber. Müptedada el takısı var. Fellah haberde el takısı yok. Müpteda ve haber merfudur. Merfuluk alamet dammedir. Şimdi alıştırmalara geçelim. Birinci alıştırmamız cümlelerin müpteda ögelerini verilen sözcüklerden yararlanarak boşluklara yazınız. Şimdi Türkçesine bakalım. Baba sevinçlidir. Burada müpteda eksik. Bu velidün kelimesini müpteda yapacağız. Hatırlayalım, müptedada ne olurdu? Müptedanın başında el takısı olurdu. El velidü ve müpteda merfudur. Bakın başına el takısı getireceğiz ve müpteda merfudur. Baba el velidü ferih. Baba sevinçli. Evet, ikinci alıştırma. Oyuncu hazırdır. Şimdi la'ib, oyuncu. Bu müpteda yapmamız lazım. Müptedanın başında el takısı olacak. O zaman el-la'ibu müsteid. Oyuncu hazırdır. Müptedada el takısı var. Müpteda ve haber merfudur. Yazar ünlüdür. Müellif. Bunu müpteda yapacağız. Müptedanın başına el takısı getireceğiz. El müellifü harekesinde dammeli yapacağız. Yani merfu yapacağız. Çünkü müpteda merfu. El müellifu meşhur. Yazar ünlüdür. Şoför hızlı. Saik kelimesini başına el takısı getirmemiz lazım müpteda olduğu için. Es-saigu müsri'. Şoför hızlı. Müptedada el takısı var ve müpteda merfudur. Şimdi bu şemsi harfi olduğu için el demeyeceğiz. Sin harfi şemsi harfi. Onun için es-saigu diye geçiş yapacağız. Arkadaş vefalıdır. Sadik kelimesi de sat harfi şemsi harfi olduğu için lamı okumayacağız. Es-sadiku vefi. Arkadaş vefalıdır. Müptedada el takısı vardır ve müpteda merfudur. Haber de merfudur. Gömlek eskidir. Gömleğin başına el takısı getireceğiz. Çünkü müpteda. El kamisu kadim. Gömlek eskidir. Burada müptedada el takısı var ve müpteda ve haber merfudur. Hoca sabırlıdır. Üstazın başına müpteda yapacağımız için el takısı koymamız lazım. El El üstazü sabir. Hoca sabırlıdır. Müptedada el takısı var. Niye böyle yazdın hocam? Çünkü hemze ile başlayan bir ismin başına el takısı getirirsek böyle lam elif şeklinde yazılacaktır. Evet, müpteda da merfudur. Haber de merfu. Bakan meşguldür. Vezirin başına müpteda olduğu için el takısı getirmemiz lazım. El veziru meşgul. Bakan meşguldür. Müpteda merfudur ve müptedanın başına el takısı getireceğiz. Çarşı yakındır. Suk sin harfi şemsi harfi olduğu için Es-suku garib. Çarşı yakındır. Burada es-suk müptedanın başına el takısı vardır. Müpteda merfudur. Haber de merfudur. Bilgisayar yenidir. Hasüb bilgisayar. Başına el takısı koymamız lazım. Çünkü müpteda olacak. El hasübü hadis. Bilgisayar yenidir, moderndir. Müptedada el takısı var, haberde yok. Müptedada, haberde merfudur. Evet, ikinci tip alıştırmalara geçiyoruz. Cümlelerin haber ögelerini verilen sözcüklerden yararlanarak ve gerekli değişiklikleri yaparak boşluklara yazınız. Yani şimdi biraz önceki yaptığımızın işlemin tam tersini yapacağız. Burada müptedalar var bu alıştırmalarda. Bu yukarıdaki kırmızıları biz haber yapacağız. Dede mutludur. Unutmayalım, haberin başında el takısı olmaz ve haber de merfudur. El ceddü sa'idun. Dede, el ceddü sa'id diye duracağız. Dede mutlu. Bakın haberde el takısı yok ve haber de merfudur. Çocuk uyumaktadır. Çocuk uyuyor. Naim. Et-tiflü çocuk naimin. Haberde el takısı olmaz ve haber merfudur. Yani sonunda bakın böyle feta olmayacak. Çünkü haber merfudur. Müpteda da merfudur, haber de merfudur. İş zordur, iş meşakkatlidir. El amelü şakkun. El amelü müpteda, şakkun haber. Müpteda haberde el takısı olmaz ve müpteda müzekker olur. Haberde müzekker getirdik. Ve müpteda ve haber merfudur. Şakkin olmaz. Çünkü haber de müpteda da merfudur. Ne demek merfu? Sonu dammeli. Soru zordur. Es-sualü sa'bun. Es-sualü sa'b. Haberde el takısı olmaz ve haber müpteda gibi merfudur. Yemek lezzetlidir. Et-ta'amu leziz. Et-ta'amu lezizün yazacağız. Et-ta'amu leziz. Müptedada el takısı olur, haberde olmaz. Ve müpteda ve haber merfudur. Merfuluk alameti burada dammedir. Yani merfu. Alıştırma kolaydır. Et-temrinu sehl. Et-temrin müpteda, sehlün haber. Haberde el takısı olmaz ve haber merfudur. Ne demek merfu? Dammelidir yani. Alıştırma kolay. Koltuk veya sandalye oturak rahattır. El mak'adu mürih.
El mak'adu mürihun yazacağız ama okurken el mak'adu mürih, rahat. El mak'adu müpteda, mürih haber. Haberde el takısı olmaz ve haber merfudur. Yani sonu dammelidir. Hem müpteda hem haber merfudur. Dammelidir yani. Genç terbiyelidir, edeplidir. Eşşâbü müeddeb. Müeddebini yazarız. Müptedada el takısı olur, haberde olmaz ve haber merfudur. Doktor iyidir. Et-tabibu ceyyid. Et-tabibu ceyyidun yazacağız. Ceyyid diye duracağız. Haberde el takısı olmaz ve haber merfudur. Tuvalet temizdir. El mirhadu nazif. El mirhadu nazifun yazacağız. Evet. Haberde el takısı olmaz ve haber merfudur. Üçüncü tip alıştırmaya geldik. Alıştırmada verilen ikili sözcüklerden Türkçe karşılıklara uygun isim cümleleri oluşturun. Buradaki isim cümlelerini biz kendimiz oluşturacağız. Türkçesine bakalım. Ekmek tazedir. Ekmek müpteda olacağı için başına el takısı koyacağız. El hubzu. Haberde el takısı olmaz. El hubzu tazecün. Hem müpteda hem haber merfudur. Müpteda müfred olduğu için haber müfred, müpteda müzekker olduğu için haber müzekkerdir. Dükkan kapalıdır. Dükkanı başa yazacağız ve müpteda olduğu için başında el takısı olacak. Eddükkanü. Haberde el takısı olmayacak. Eddükkanü muğlakun. Eddükkanü muğlak. Müptedada el takısı var, haberde yok. Hem müpteda hem haber merfudur. Müpteda müfred olduğu için haber müfred. Müpteda müzekker olduğu için haberde müzekker geldi. Dağ yüksektir. Dağı başa alacağız. Burada kelimelerin bakın manalarını vermişiz. Yanındaki manaları kendi kelimelerin manaları. Dağ, el, cebelü diyeceğiz. Çünkü müpteda merfudur. Haberde el takısı olmaz. Onu atacağız. Mürtefiun. Müptedada el takısı var, haberde yok. Hem müpteda hem haber merfudur. O harekeleri de değiştirmemiz lazım. El cebel mürtefi'. Mürtefi'. Daha yüksektir. Hava güneşlidir. Hava müpteda olacağı için başına el takısı koyacağız. El cevi başına el takısı gelen ismin sonu tenvinli okunmaz. Haberde el takısı olmaz. Müşmisün. El cevi müşmis. El cevi müpteda, müşmis haber. Müptedada el takısı var, haberde yok. Hem müpteda hem haber merfu. Mahalle sakindir, sessizdir. Mahalleyi müpteda yapacağız. O zaman başına el takısı getirmemiz lazım. El hayyü. Bu sondaki hemzedir, y değildir. El hayyu hadi. Mahalle sakindir. Mahalle müpteda olduğu için başında el takısı var. Sakin haber olduğu için başında el takısı yok. Hem müpteda hem haber merfudur. Arapçada hemzenin farklı yazılımları var. Mesela böyle hemze böyle de yazılıyor.
Hemze böyle de yazılıyor. Hemze tek başına da yazılıyor. Hemze vav üzerine de yazılıyor. Hemze böyle y üzerine de yazılır. Hemze böyle diş üzerine. Bunların hepsi hemzedir. Hemzenin farklı görünümleri. Dükkan geniştir. Dükkan müpteda olacak. Müpteda el takılı olur. Başında el takısı olması lazım. El metceru dükkan, haber el takısızdır. Vasiun. Hem müpteda ve haber merfu olması lazım. Müpteda müzekker olduğu için haberi de müzekker getirdik. İşçi yorgundur. İşçi müpteda yapmamız lazım. Başına el takısı koyacağız. El amilü. Yorgun haber olacak. Haberde el takısı olmaz. O el takısını kaldırmamız lazım. Ve merfu olacak. Te'ibün el takısını kaldırınca mecburen müpteda ve haber merfudur. Müptedada el takısı olduğu için tenvin olmaz. Haberde el takısı olmadığı için böyle tenvinli okuyacağız. El amilü ta'ib. İşçi yorgun. Kapı kırıktır. Kapıyı müpteda yapmamız lazım. El babu. Haberde el takısı olmaz. Meksurun. El babu meksur. El babu meksur. Evet. Kapı kırık. Sanık masumdur. Sanığın başına el takısı getirmemiz lazım. Çünkü müpteda. El müttehemü beri'ün. Bu hemzeyi ayrı yazmamız lazım. Y'den sonra. Sanık masumdur. El müttehemü beri. Müttehem müpteda olduğu için başında el takısı var. Beri'ün haberde. Haber bilgi veren yerdir. Masumdur, güzeldir, çirkindir, akıllıdır, uzundur, kısadır. Bakın bilgi veriyor. Bilgi veren yer, haber veren yer haberdir. Haberde el takısı olmaz. Hem müpteda hem haber merfudur. Yağmur sağanaktır, boldur, çoktur. Yağmurun başına el takısı getireceğiz. El mataru ve müpteda merfudur. Başında el takısı vardır. El mataru gazir. Yağmur boldur. Dördüncü tip alıştırma. Verilen hatalı isim cümlelerinin doğru biçimlerini boşluklara yazınız. Evet, burada müpteda ve haberlerde bilerek yanlışlık yapılmıştır. Banyo temizdir. Biz Türkçesinden yardım alacağız. Şimdi banyo el hammamü nazifün. Doğrusu bu. Çünkü banyo müpteda. Müpteda merfudur. Müpteda müzekkerse haber de müzekker olur. Ve müpteda da haberde merfuluk alametleri bakın burada dammedir, merfudur. El hammamü nazif. Sıcak şiddetlidir. Sıcak müptedadır. Müptedada el takısı olması lazım. El harru haber şiddetlidir. Haber de merfu. El harru şedidün. Müpteda müzekker olduğu için haber de müzekker geldi. Müpteda müfred olduğu için haber de müfret oldu. Doğrusu budur.
Çocuk şımarıktır. Çocuk müptedadır. Müptedada el takısı olacak ve müptedanın harekesi dammeli yani merfu olacak. Et-tiflü haberde el takısı olmaz. Evet. Müdellelün. Et-tiflü müdellün. Çocuk şımarıktır. Haberde el takısı olmaz. Öğretmen fakirdir. Öğretmen müpteda olduğu için başına el takısı koymamız lazım. El muallimu fakirun. Müpteda ve haber merfu olduğu için bakın böyle müpteda müzekker olduğu için haberde müzekker, müpteda müfred olduğu için haberde müzekker geldi. Müfred olduğu için müfred geldi. Yatak konforsuzdur, rahatsız edicidir. Yatak müptedadır. Es-seriru bu doğru. Evet. Haberde el takısı olmaz. Müz'icün. Bir de ayrıca yatak müzekker olduğu için haberde müzekker gelmeli. Es-seriru müz'ic. Soğuk şiddetlidir. El berdu müpteda, haber şedidün olacak. Burada haber tesniye gelmiş. Çünkü müpteda müfretse haber de müfrettir. Ve her ikisi de merfuluk alameti dammedir. Hava ılıktır. Havanın başına el takısı getirmemiz lazım. El cevvü mu'tedilün. Doğrusu bu. Müptedada el takısı var, haberde yok. Hem müpteda hem haber merfudur. Sınav zordur. Sınav müptedadır. Başına el takısı getirdiğimiz zaman böyle lam elif şeklinde yazılacak. El imtihanu. Müpteda müzekker olduğu için haber de müzekker gelmeli. Sa'bun. Hem müpteda hem haber merfudur. El imtihanu sa'b. Memur meşguldür. Memur müpteda olduğu için başına el takısı olacak. Ve müpteda merfudur. El muvazzafu. Evet. Haberde el takısı olmaz. El muvazzafu meşgulün meşgul. Adam güçlüdür. Er-racülü müpteda. Evet. Güçlü. Gaviyyün olması lazım. Y tek başına böyle yazılır. Gaviyyün. Müpteda müzekker olduğu için haberde müzekker olmalı. Ve müpteda haberin merfuluk alamet damme yani merfudur. Sonları dammel olması lazım. Evet, şimdi konuyu özetleyelim. Biz bu dersimizde ne gördük arkadaşlar? Biz bu dersimizde isim cümlesini gördük. Ancak ondan önce cümle çeşitlerini gördük. Cümle çeşitleri. Arapçada kaç çeşit cümle vardır? Bir, isim cümlesi. İki, fiil cümlesi. Evet. İsimle başlayan cümleye isim cümlesi denir. Fiille başlayan cümleye fiil cümlesi denir. Bizim konumuz isim cümlesi. Evet. Şimdi isim cümlesi.
İsim cümlesi. İsim cümlesinin iki ögesi vardır. Birincisi müpteda. Müpteda Arapça şöyle yazılır. Onu da yazalım. Mübtedeün. İkinci ögesi haber. Haber. Evet. Müpteda haber. Bir örnek verelim. Ed-dersu müfidün. Ders faydalıdır. Ed-dersu müpteda, müfidün haber. Şimdi buradaki uyumları görelim. Müptedada el takısı olur dedik. Evet. Haberde el takısı olmaz. Müpteda da merfudur, haber de merfudur. Uyumlar ne? Müpteda haber, haber müptedaya uyması lazım. Bir, nerede uyar? Sayı bakımından. Haber müpteda uyar. Yani burada müpteda müzekker olduğu için haber müzekker olmuştur. İkincisi cinsiyet. Cinsiyet bakımından. Evet. Müpteda müzekker olduğu için haber müzekker olmuştur. Müpteda müfret olduğu için haber de müfret olmuştur. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.